Başakşehir Fatih Terim Stadyumu'ndan merhabalar, mutlu akşamlar sevgili futbol severler. Haftanın en önemli maçına hoş geldiniz. Çok kritik bir mücadele. Lider Medipol Başakşehir sekiz puan gerisinde yer alan Galatasaray'ı ağırlıyor. Başakşehir elli dokuz puanla zirvede. Kritik mücadele başlıyor. Klişi ortayı yaptı. Visca yerden sekti, top dışarıya çıktı. Visca'yı düşündü. Son anda müdahale geldi. Okan'dan büyük bir hata ama hatasını telafi etti Okan. Martin Linnes çevirdi içeriye. Feghouli kontrol. Feghouli Mahmut'tan. Ömer gidiyor. Kaleye baktı. Ömer'in şutu dışarıya. Visca yerden çevirdi. Lemina'nın müdahalesi var. Belhanda. Belhanda'dan Linnes, ondan Feghouli. Feghouli savunmadan sekti. Emre Akbaba kaleci Mert çıkardı. Rakibinden ceza sahasında Visca. Visca son anda. Şimdi Kaysara. Kaysara kavisli bir orta geldi. Kafa kaleci. Soluna Klişi'ye. Klişi yaptı ortayı, sol ayak vuruş dışarıya Demba Ba. Orada İrfan var. İrfan Can Kahveci yaptı ortayı. Kafa ve gol! Daniel Aleksic. Gol geliyorum dedi, dakika elli bir. Başakşehir öne geçiyor. Medipol Başakşehir bir, Galatasaray sıfır. Arka Guli'den Linnes'e pas. Galatasaray etkili geldi. Linnes kaleci Mert Günok. Sofyan Feghouli Onyekuru'yu gördü. Onyekuru, Onyekuru Mert çıkardı. Giden Sofyan Feghouli. Feghouli, Saracchi, Saracchi kale sahasına ve gol! Emre Akbaba! Dakika altmış sekiz. Emre Akbaba bir bir. Galatasaray beraberlik golünü buluyor. Sofyan Feghouli ceza sahasında. Feghouli topu çekti. Feghouli ortayı yaptı. Son anda Epureanu kafayı vurdu. Attı çalımını. Pasını verdi. Onyekuru top.